Merhaba. Bugün bir ağıt icra edeceğim şelpe olarak. Ağıtın ismi Arix. Ee, eserin e, ortaya çıktığı dönemle ilgili biraz e, bilgi vermek istiyorum. E, ağıtımız bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Erzincan'da yaşanan Büyük Erzincan depreminde, e, depremi sonrasında ortaya çıkmış bir ağıt. Biliyorsunuz Erzincan depremi, hatta haritadan Erzincan'ı sildiği söylenen deprem yirmi altı Aralık'ı yirmi yedi Aralık'a bağlayan kış gecesi yaşanan bir deprem. Deprem yedi nokta iki şiddetinde oluşuyor ve otuz iki bin dokuz yüz altmış iki civarında vatandaşımız o depremde hayatını kaybediyor. yüz bin civarı yaralı var. Deprem sadece Erzincan'da değil, çevre illerde de büyük tahribatlar ve yıkıma yol açıyor. Ee, Sivas, Erzurum, Elazığ, Malatya, e, Gümüşhane, Bayburt, Trabzon, e, Tunceli, yani o bölgedeki il aşırı diğer illerde bile etkisi olan büyük bir deprem, Cumhuriyet tarihinin en büyük depremi. Bu depremde e, tabi o dönemin evleri toprak yapılı evler, kerpiç yapılı evler daha çok. Dolayısıyla yıkım acımasız oluyor ve e, kurtulma oranı o tarz evlerde çok fazla maalesef olmuyor. Doğrudan gömülmüş gibi oluyor insanlar yani. Ee, bunun yanında kış olması nedeniyle sobalı olan, sobayla ısınan evlerde ve ocakların yıkılması deprem nedeniyle sonucu ortaya çıkan yangınlar da yine can kayıplarına neden oluyor. Yine e, kış olması nedeniyle kurtulup da dışarıda kalıp soğuktan donarak hayatını kaybeden birçok vatandaş var. Dolayısıyla yıkımı acı bir dram. O deprem aslında unutulmaması gereken Türkiye tarihindeki en büyük depremlerden birisi. Bu e, bahsettiğimiz e, türkümüz tabi Erzincan'da ortaya çıkmıyor. Erzincan depreminden bahsediyoruz ama etki alanına giren o depremin Sivas'ta. Sivas'ın İmranlı ilçesinin e, Sarun, yani o dönem ismiyle de Sarun denilen köyünde, Arix denilen bölgesinde, köyünde meydana gelen e, bir yıkım sonucu hayatını kaybeden genç çocukların üzerine yakılan ağıt. E, tam o bölgede daha çok e, Kürt e, vatandaşlarımız yaşıyor. E, Kürt kökenli halk yaşıyor. Dolayısıyla e, bu ağıt Kürtçe sözler olan bir ağıt. E, günümüze kadar dilden dile söylenmiş. E, bu ağıtı e, Sivas katliamında e, Madımak'ta hayatını kaybeden e, büyük sanatçı, yani genç olmasına rağmen e, bağlama adına çok üst köşelerde bir tahtını kuran e, Hepimizin çok sevdiği, yani bağlama çalan birçok usta kişinin sevdiği, usta olarak gördüğü e, ki yaşasaydı bağlamaya çok şeyler katacaktı. Hasret Gültekin'in vefatından üç yıl önce Sivas'ta derlediği bir ağıt. Ağıtın e, sözleri Kürtçe demiştim. Ben Türkçe anlamını e, sizlere söyleyeyim. Arık dedikleri Sarun köyünde deprem olduğu sene iki yüz üç yüz mezar açıldı anne. Ay doğdu dolunaya, kör olasın iki oğlum iki kızım, biri bile damat gelin olamadı kapının başındayken. Yani daha mürüvvetlerini görmeden e, hayatını kaybeden gencecik e, insanlar için yapılmış ağıtlar bunlar. Çok etkili, e, müziği de çok etkili. Benim çok hoşuma giden bir e, müzik. E, eminim sizden de biliyorsunuz birçoğunuz belki ama hoşunuza yine gidecektir. Ben nacizane şelpe olarak seslendirmeye çalıştım.